Oynayalım mı önden? Aa, adamı görüyorum. Bomba geldi. Çık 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 çık.
Oo.
Oo, hepimiz yedik. Kit yok, bir şey yok.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi bassak mı?
Bandaj atayım mı Turay?
Bak o tek ha. Olur.
Olabilir abi, basalım diyorum zaten sabahtan beri. Rıza'yı bekliyorum.
Hadi basalım.
Rıza abi gel.
Geldim, bir yanınızdayım.
Rıza oradan bassana.
Şurada bir yerdeydi adam.
Bas Erdem önden, bas.
Basacağım abi. Bir dakika.
Bir dakika.
Abi göstermedin ki.
Gel tutuyorum gel.
Nerede adam?
Orada hangarların altından sıkıyor. Göstermedim ama yani.
Bomba geldi.
Ee, ben de bir tane bomba
Bir tık geri çıkalım.
Ne yapıyorum?
attım da. Sağa doğru geçti adam bu arada. Aa, yanıyor. Ne oluyor lan?
Erdem.
Erdem yanma yanma. Oyna abi. Oyna Turaç, sen oyna.
Oğlum.
Puşlarlarsa sen oyna.
Nereye? Dışarı.
Soldan geldi, soldan geldi.
Geldi soldan. Gel abi.
Hadi be.
Vur şunu. Vur. Vur. Geldi
Ne ara?
Geliyor.
biri, geldi geldi geldi.